Merhaba arkadaşlar. Bugün size Yandere simülatörün nasıl yükleneceğini gösteriyorum. Evet. Şimdi öncelikle Chrome'umuza giriyoruz. Bu en önemli adım. Şimdi Chrome'a girdikten sonra şu e, gördüğünüz yazma kısmına Yandere simülatör yazıyoruz. Bakın, Yandere simülatör. Dikkat edin buraya. Sonra burada Home'a tıklayabilirsiniz ya da direkt şuradan Download'a tıklayabilirsiniz. İkisi de olur, fark etmiyor. Ben buradan Home diyeceğim. Sonra buradan e, klavyemizi Türkçe çevirdiğimiz İngilizce'de e, Download yazıyor şurada gördüğünüz gibi. Türkçe çevirdiğimizde ise indirmek yazıyor. Tıkladık. İndirmekten aşağı iniyoruz ve buradan başlatıcıyı indir diyor. İngilizce'de de e, şey Download diyor gene. Ama ben gidip buradan e, Last Zip indireceğim. Direkt üstüne tıklayın. Şöyle gördüğünüz gibi bu tarafta iniyor. Benim bilgisayarımda aşırı geç iniyor ama belki sizinkine erken inebilir. Büyük ihtimal bilgisayar eski diye. Neyse, fark etmiyor. Buradan nasıl or bakın. Şuraya tıklayın. Buradan indirme geç e, tam indirme geçmişi diyeyim. Buradan görebilirsiniz. Ben indirdiğim için göstermeyeceğim. Siz, e, yüklemeyeceğim şimdi. Şimdi arkadaşlar buradan geliyoruz. Bakın, ben burada yüklemiştim. Last Zip, gördüğünüz gibi. Şimdi ben bilgisayarı böyle yapıyorum. Sonra Last Zip'i ekrana atıyoruz. Tamam mı? Ben yapmayacağım. O o geçiyor işte. Ondan sonra buraya e, şu şekilde bir şey geliyor. Tamam mı? Bakın. Ben böyle bir isim koydum. Çünkü çalışmıyor gerçekten. Ondan sonra buna tıklayın. Ee, şey mouse'umuzun şu tarafıyla tıklıyoruz. Tıkladığımızda e, şöyle tıklayalım. Buradan WinRAR yazıyor bende. Sizde farklı bir şey çıkabilir. Bir de buradan klasörü çıkartıyor. Klasörü çıkarttığınız anda size şöyle bir şey geliyor. Gördüğünüz gibi şu şekilde bir şey geliyor. Buradan buna tıklıyorsunuz. Ve bundan sonra Yandere simülatöre giriyorsunuz direkt. Ben şimdi girmeyeceğim. İşim yok çünkü. Buradan zaten çıkıyor bana. Şu şekilde bir ekran çıkması lazım size de. Ben şu şekilde full ekran falan yapabiliyorsunuz. Ben şimdi oyuna girmeyeceğim. Buradan e, şöyle bir şey yazıyor zaten yukarıda. Çevirebilirsiniz. Durun. Şöyle çevirirsiniz siz ya. E, bunun eski sürüm olup olmadığını anlamak için bin dokuz yüz seksen moduna girin. bin dokuz yüz seksen modunu anlayabilirsiniz. Çok basit çünkü. bin dokuz yüz seksen moduna girip e, Senpai'nin masasına not bırakın, böyle bir şerit gibi bir şey çıkıyor. O çıkmazsa demek ki eski sürüm. Çıkarsa e, yeni sürüm.
Tamam mı? Ondan sonra bitiyor zaten. Bu kadar. Ee, basit aslında. Bayağı basit ama bayağı uğraşıyorsunuz. Ben şuradan şu sekmeyi de kapatıyorum. Bu videoluk bu kadardı. Ve izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.